Arkadaşlar merhaba. Şimdi biz bugün biz Melisa ile Mihrimah'a e, Wednesday makyajını yapacağız. Bakalım olacak mı?
Üstümüzü giyindik.
Evet. Zaten çok tatlı olmuşsunuz.
Ama benim altım uyumlu olmadı.
Olmuş, o da sonuçta siyaha girer. Girmez de şey kategorisine girer. Kapı renkli.
Değiştiririz.
Evet.
Değiştirir miyiz?
Hı.
Hayır.
Siyah var mı?
Var.
Kral. Ama siyah giyeriz.
Tamam, hadi bakalım.
Keşke siz
Hazırsanız başlıyoruz.
Evet.
Hazırsınız. Yaklaş bir dakika. Böyle bir e, gratisten almıştık. Kaş sabitleyici. Güzel aslında, ben memnunum kullanmaktan.
Çok merak ediyorum.
Merak mı ediyorsun?
Evet. Sen konuşma.
Niye?
Mihrimah konuşmasın. Bozulur.
Heyecanlı mısınız?
Evet.
Evet.
Şimdi bana makyaj yaparken bir şeyler konuşun, siz anlatın.
Tamam. Hadi Melisa, anılarımızı anlatalım.
Evet.
İlk önce biz dans edeceğiz.
Siz bu videoyu yapmaya başladık ya.
Şunu da çıkartayım.
Biz bu videoları çekmeye başladık ya. Ee, nasıl, hoşunuza gidiyor mu?
Evet, ben de büyüyünce YouTuber olmak istiyorum. Zaten siz YouTuber olunca duydum ki dedim YouTube videosu çok çekmek istiyordum.
Ben de.
Ben de büyüyünce YouTuber olacağım.
Ben de.
Kaşın düzdür. Şimdi kaşı sabitledik.
Ben de YouTuber olacağım.
Öyle mi?
Evet.
Şöyle bir fırçamız var.
Hadi herkes sırasıyla şey utandığı anısını anlatsın.
Utanmıyoruz ki biz.
İnsanoğlu utanır.
Neyden mesela utanıyorsun?
Bir tane de yanlışlıkla yani yaptığınız ve utandığınız bir anı.
Mesela ne? Neyden mesela?
Utandığım anı okuldan mesela. Var mı Rıza abla senin?
Utandın mı?
Bence herkes utanmıştır ya. Utanmayan yok.
Senin peki nasıl?
Evet.
Ben şey e, şey yapıyorduk, tüm sınıf böyle duruyorduk bir anda.
Bir arkanız iyi mi?
Çok sessizdi sınıf. Sadece hocanın sesi geliyordu. Ben bir anda yere yapıştım ve tüm ses, tüm herkes bana baktı.
Evet.
Yere düştün yani.
Evet.
Ben hiç
Bir an yere yapıştım.
çok komik.
Peki Melisa senin var mı?
Utandım.
İşte ben okuldan bir an
Mihrimah sen kaç, kaç yaşındasın? Kaçıncı sınıfsın?
Ben on, on, on yaşındayım.
böyle utan,
Dördüncü sınıftayım.
utanmayayım. Benim utanmam şey hmm, şeyde ha, okulda bir tane oyuncak kaçırmıştım.
Ok, okul oyuncak getirebiliyorlar mı?
Kremi.
Evet, okula götürüyorlar. Pazartesi günü oyuncak günü onun. Ama okulu dediğin kreş onun.
Krem.
Ha.
Kremi. Kremi getirdim. Kremi araçları. Öğretmenime hediye ettim.
Kapat gözlerini.
Ha.
Ay, öğretmenim hediye ettim, ettim de. Eşine hediye ettim.
Ee,
Okula gittim, oyuncak götürdüm. Sonra e, şey bir anda
benim kreş anım olmadı. Anaokulu anım da olmadı.
bir anda bir anda e,
Gitmedim. On, Ahmet anlatsa.
bir anda e, şey hep orada şey şey şura yemek yeye giderken sıra sırada şey e, ben karnımı aç orada e, ben ay bir
Evet, ne? Başka okulunda en ilginç bir hikaye anlat.
En ilginç.
susar mısın, ben bir söyleyeyim.
Sen söyle.
Bak ya ama sonra e, bir anda sırada ben karnımı açmıştım.
En ilginç anım. Hı, tamam.
Sonra karnımı açarken o, o hoca dedi ki, e, ay, öğretmen dedi ki e, şey e, şey dedim işte e, şey neydi?
Hiçbir şey anlamıyorum.
Hmm, heh, yapma dedi çocuğa. Yani mesela e, karnımı açma dedi.
Ne? Ne yapma dedi? Hı hı.
Sonra karnımı açma dedi.
Çil mi
Sonra e, o yüzden ben utanmıştım.
yapıyorum?
Sonra e, sırada oynadığımız için çok utanmıştım.
Benim en ilginç anım ben bu yani şey benim değil anı ee, şey bir tane çocuk vardı sınıfımızda.
Nasılsınız?
Şu an yok. Sınıftan gitmiş.
Evet.
Şey çocuk geceleri çalışıyormuş.
Hı hı.
Çok şaşırdım hani bir de dördüncü sınıfta da değil üçüncü sınıfta.
Evet.
Çocuk çalışıyormuş geceleri.
Hı hı.
O yüzden uyuyamıyormuş, sınıfta uyuyormuş. Ben çok şaşırdım. O yaştaki o zamanlar dokuz sekiz yaşlarında bir çocuğun nasıl garson garsonluk yapıyormuş. Nasıl garsonluk yaptığını hiç anlamamıştım. Çok ilginç gelmişti.
sekiz dokuz yaşında daha garson yapıyor.
Evet öyle diyor.
Bir tane benim okulumda e, şey vardı. Neydi?
Ha, bir tane yeni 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 e, yeni okul
Çok şaşırmıştım.
Kaç kardeşmiş?
yeni okula çocuk yeni okul okul
Yani Suriyeli'de o kadar kardeş, on iki kardeş miydi neydi?
yemeği susun bir susun ben bir söyleyeyim.
Anlat.
Ee, bir an ben okulda okulda
Anlat.
Tam bir Wednesday oldun Mihrimah.
Gerçekten.
ben okulda şey okulda ben e, bir tane okula <coughs> mor sınıfta okul, evet,
Mor sınıf mı? Ha doğru, siz kreşte. Kreş, kreş çok güzel ya. Kreş çok güzel. Anaokulda çok güzel.
orada oyuncaklar vardı, oynadık.
Yukarıya bak. Yok, aşağı böyle yap, düz bak.
Sonra şey sonra e, bir tane okulumuza gelmemişti.
Maşallah güzel bir
Hiç gelmemiştim okuldan tatilde. Bir anda baktım okula gittim.
Bir şey diyeceğim Melisa. Tatilde okula gidilmez zaten. Dedi ki tatilde hiç okula gitmemiştim. Tatilde okula gidilmez.
Sonra ben okulda bir bak gitti okul iki gün tatil bitmişti. Sonra bak bir baktım okula yeni çocuk gelmiş.
Alabilir miyim? Öyle olur mu?
Hayır olmaz. Şimdi koy telefonu. Şimdi oraya olmazsa sabitlenmiyor.
Bir anda yeni bir çocuk gelmiş okula. Adını da bilmiyorum. Öğretmen söyledi.
Hadi bakalım. Yaklaş.
En sevmediğim an.
Evet, Mihrimah Hanım da hazır.
Bakayım sana bir.
Normalde kırmızı olması lazım. Böyle kırmızı ruj yok. Tamamdır. Siz şimdi evet hazır mısınız Melisa Hanım? İlk defa makyaj yapacağız. Heyecanlı mısın?
İlk defa sen makyaj yapmama izin vermiyordun. Şimdi yapmama izin verdin.
Evet. Bu sefer ben şimdi sana e, hafif bir denemek istedim.
Niye izin verdin bilmiyorum.
Ve biraz mutlu olmanı istedim. Hadi bakalım. Wednesday makyajını yapacağız. Gözünü kapat.
Bir daha yapabilir miyiz?
Önce bunu yapalım da sonra bakarız. Normalde çocuklara makyaj yapılmaz. Ama biz hafif bir şekilde böyle güzelce bir makyaj yapalım sana.
Gıdıklanıyorum.
Nasıl bir hissediyorsun kendini? Önce gözlerinden başlayalım.
Siyah da yapsın olur.
Zaten Wednesday makyajı biraz.
Gıdıklanıyorum. Şimdi gözümü kaşıyacağım. Açayım mı?
Aç bakalım. Tamam.
Niye siliyorsun?
Silmedim, silmedim. Güzel olsun diye yapıyorum.
Bu ne?
Bir dakika. Kaş sabitleyici.
Hı. İki tane mi şey var?
Melisa hep benim makyajlarımı gizli gizli yapıyordu.
Yapıyor.
Ama şimdi ilk defa ona ben izin veriyorum.
Ha. Eve gidince de yaparız.
Evet.
Öyle annem video görürse.
İzin verirse.
Hı hı.
Gözleri yapma.
Bu tarıyor mu?
Hı hı.
Niye tarıyor? Lütfen gel beni kameradan izle. Kameradan. Önden izle. Önden izle. O sırada en sırada.
Birazcık su iç.
Niye?
E susadım.
Kapat gözünü.
Ne yapayım, susuzlukta öleyim mi?
Ben Allah korusun.
Konuşma bir dakika.
Kirpik için mi? İlk defa kirpik şeyi kullanmıyorum.
Hı. Hı, hı, hı.
Yiyor. Yiyor Mihrimah.
Bir şey yok ki cebim.
O parmağı acıtıyor. Çıkıyor.
Kızım konuşursan daha da yamuk yapar.
Aa.
Telefon karnım acıtı.
Neyse olduğu kadarıyla.
Benim beni kameradan izlesene.
Neden?
İzle ya. Ben izle.
Mihrimah kendini beğendin mi?
Evet.
Okuldan başka ilginç neler oluyor sizin?
Okuldan başka ilginç.
Mesela okulla ilgili olsun, hayatınızla ilgili olsun. Mesela Mihrimah sen ilk defa mı makyaj yapıyorsun?
En korktuğum yok. Yaptım daha önce.
Ablan mı yaptı?
Evet.
Ben de yap, abla, ben de ilk defa yaptım. Onun da ablası, benim de ablam yaptı bana. Yani Zeynep abla.
O da o şeydi, farklı bir makyaj.
Evet. Ama bu çok güzel. Birthday.
Neyse.
Ben Wednesday'i hiç sevmiyorum.
Niye?
Ama eskiden popüler olduğu zaman var ya ne severdik aynen. Şey oynardık hep Wednesday'cilik oynardık. Okulda.
Nasıl bir şeydi o zaman?
Benim nasıl bir şey o zaman yani o kadar popülerdi ki.
Beni görüyor musun?
Ne?
Beni kameradan görüyor.
Evet görüyorum. O kadar popüler bir şeydi ki. Yani
Göz için mi bu?
Evet.
Kirpik mi?
hı,
Kirpik için mi?
Hayır.
o kadar şey bir şeydi ki bu.
Tutuyor.
Ee, sevilen yani çok
Tutuyor ya.
Tamam.
sonradan modası gitti.
Bence hala modası var.
Bizim yani bizim okulda sonradan e, şey falan gitti yani.
Silecek miyiz? Tıklanıyorum. Biraz da şurası acı.
Bizim okuldan artık yani kimse şey yapmıyor. Ama çok oynardık.
Burada acı. Gıdıklanıyor, burada acıyor.
Çok çok oynardık.
Hep buraya acıyor. Ay. Ay.
Aa Mete senin de yanağında yara var benim de.
Burada da benim burada.
İşte neden hep abur cubur yediğiniz için. Birazcık sağlık yeme, sağlıklı
Aslında
Acıyor seninki.
yemek yeme.
aslında yara değil de sivilce.
Evet.
Sivilce yok ya bu yaşta, ne sivilcesi?
Aynen.
Kaşıma niye dokundun? Oraya makyaj yaptık biz.
Bozulmuş mu?
Yok, bozulmaz.
O zaman.
Gözlerine kaşındıysa da ellemiyorsunuz, tamam mı?
Tamam.
Bozulur bak. Bir de yapmam.
Yanağım kaşınıyor. Ay, yanağım acıyor.
Acıyor mu?
Evet. Yanağına bıp bıp yaptı mı? Bundan.
<laughs>
Yapmadım mı?
Sana yapmadım çünkü onun yanakları zaten pembeydi. Bir de terliyor.
Benim yanağım pembe değil.
Benim yanağım artık terden pembe olmuş.
Evet. Üstüne mi?
Benim en korktuğum anım az önce gerçekleşti. Melisa'nın nerede balonu?
Patladı mı?
Hayır.
Yok.
Balon.
Koridorda.
Yok burada.
Nerede?
Koridorda.
Koridorda.
Melisa'nın şöyle bir tanecik Elsa'lı bir balonu var. O Elsa'lı balon ay kıpırdıyor kıpırdıyor kıpırdıyor.
Bundan mı hoşlan?
Kendi kendine yemek yiyoruz. Kendi kendine kıpırdıyor.
Hadi.
Kendi kendine bugün oldu bu olay.
Bakın. Yani ben de sizdeki bu kirpik olsaydı.
Kendi kendine
<laughs> Maşallah. Nazar değmesin. Ama ne olacaktı değil mi? Yaklaş. Hadi. Hadi gözükmüyor.
yani o kadar kıpırdıyor kıpırdıyor kıpırdıyor. Melisa bu arada bir de şey yaptım.
Hadi sen.
Gece la, şey, şey yapmıştım. Bunun banyoda ne işi var?
Yaklaş.
Bir şey burnum akmıştı. Burnumu silmeye gitmiştim. Bir anda böyle bir anda karşıma biri çıktı. Kim bu? Uyuk sersemi. Kim bu?
Rahat durun.
Bismillahirrahmanirrahim. Sonra gözlerimi kamaştırdım. İyice baktım bu balonmuş. Bir de havaya uçuyor ya.
Hı hı.
Banyoda ne işi var bunun ya? Gece gece ödüm patladı. Kendi kendine kıpırdıyor. Korkuyorum bu balonda.
Çok güzelmiş. Ay kendisi kalmış. Benim kalp Tabii.
Rahat dur. Yaklaş sana.
Kendi kendine kıpırdıyor. Korkuyorum. Acaba içinde gerçekten sıkışıp kalmış bir Elsa mı var? Oh my god.
Çok güzel maşallah.
O zaman patlatıp görelim şimdi.
Kız şaka yapıyorum. Bunun içinde Elsa sığar mı?
Olmaz.
Elsa gerçek değil.
Şuna bak ya.
O bir film karakteri.
Evet. Elimde böyle kınalı.
Ya kırmızı makyaj yok bende ama.
Kınalı.
Kırmızı makyaj.
Şöyle.
Kırmızı yani ruj. Bende hiç yok. Şunu yapalım.
O da olur.
Niye sen neden küçük yaptın?
Yıldız abla, Wednesday'in dudakları şeydi.
Beni niye küçük yaptın?
Biraz solgundu.
Evet. Kahverengi bulalım lazım. Böyle yap. Sen dudağın gitmedi değil mi? Sen dudağın çok güzel oldu.
Benim
Yıldız abla hayatımda ilk kez böyle ruj görüyorum. Benim bildiğim rujlar böyle dudağı kurutur, çok rahatsız ediyor.
gıdıklanıyor. Beni ana niye küçük yaptın?
Burnu gıdıklıyor. <laughs> Ne?
Beni ana niye küçük yaptın?
Ne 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 ne?
Benim ana niye küçük yaptı?
Ne? Mihrimah bir dakika rahat, rahat dur.
Tamam.
İstersen bundan da sürebilirim sana.
Tamam.
Yok. Çok rahatım dudaklarımla.
Bir dakika.
El sıkı
Sen de rahat durursan biraz sürüp rahatlayacağım.
Melisa çok güzel gözüküyor. Melisa tam bir Wednesday oldu.
Evet, ekrana yaklaş bakalım. Birazcık yukarı. Şöyle şöyle birazcık uzaklaş.
İn.
Evet.
Ha.
Birazcık yaklaş.
Melisa çok acayip güzel oldu gerçekten.
Evet. Çok güzel.
Sen?
Kirpiklerini göster.
Ben seni daha çok beğendim.
Böyle yap. Böyle. Arkadaşlar şimdi biz makyajımızı yaptık. Şimdi çocukları kırtasiyeye götüreceğiz.
Evet. Bir şey
Onlara bir şeyler alacağız.
Diyeceğim.
oyuncakçıya götüreceğiz.
Bakalım insanların tepkisi nasıl olacak bizim çocuklara.
Evet, oyuncakçıya götüreceğiz.
Bir şey diyeceğim. Siz yoksa hala abone olmadınız mı?
Oyuncakçıya.
<gasps> Melisa inanabiliyor musun? Hala abone olup like atmamışlar.
Evet, hemen abone olun kızarız.
Ya bu kadar izliyorsunuz. Biz bu kadar uğraşıyoruz.
Evet, yağmur yağıyor.
Melisa inanabiliyor musun ya?
Evet, yağmur yağıyor.
Evet ve siz bize abone olmuyorsunuz.
Cebimizi,
Bu nasıl bir şey? Adalet nerede?
cebimizi açalım da içeri sokalım.
Abone olun.